Olmaz Nermin'ciğim, mümkün değil. Ben sonra anlatırım sana niye olmayacağını. Hadi öptüm. Selam söyle annene. Tam senlik biri. Saracaktım başını ama iyi tarafıma denk geldi hadi.
Neymiş ki derdi?
Komşumuzun kızı 16 yaşında. Sevgilisiyle küsmüş. Arıyor oğlan, açmıyor telefonu. Sinyalden yerini bulabilir misiniz diye soruyor. Gidip gönlünü alacakmış.
Bir o eksikti. Zaten adımız çıkmış.
Rıfkı aşağıda sorguda. Kim iniyor?
Rıfkı kim ya?
Ünlü muhabbet tellalı. Alem yapmak için İstanbul'a gelen zengin Araplara kadın pazarlıyor. Dinlemeye takılmış.
Beni geç ya, sabah sabah uğraşamam. Zaten yalışık bir şey. Çoban insin.
Ben niye iniyorum oğlum? Bana ne ya? Elimle neden beni uğraştırıyorsunuz ki?
Bizim devriyemiz var abi.
Yürü yürü.
Gidelim.
Bir de kayıp işçi ihbarı. Çıkmışken ona da bakacağız.
Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz.
İyi o.
Ne oldu?
Dur dur. Aylin bunlar ne ara geldi?
Cinayete çalışıyorlar abi. Boş ver sen onları, boş ver yürü.
Ya dur saçmalama kızım, üstüme başıma bir bak. Nasıl boş vereyim? Görünmeden görünmeden kaçalım hadi.
Abi kaçalım diyorsun da.
hadi, Hadi.
Şşt, Faik.
Ya baksana şunlar hepsi orada.
Abi bir şey
Ya bu devriye raporlarını ne ara getireceksin?
Abi. Abi olmaz bir şey, yürü hadi.
Allah.
Al işte.
Oha.
Hüsnü abi.
Faik ben seni sonra ararım.
Ya tamam abartmayın, görev icabı işte, keyfimizden sanki. Çekil ya. Ya bırak usta Allah'ını seversen ya.
Sana ne olmuş böyle ya Hüsnü?
Gülmeyin lan. Akşam ahlak operasyonu var oğlum, ahlak operasyonu var. Lan siz de bakmayın yeter.
Abi şaşırdığımızdan bakıyoruz yani. Tabii sonuçta görev icabı ama.
Evet abi. Var mı bir eksiğin gediğin, küpen falan yerinde mi?
Tamam, sakin ol, sakin ol abi, tamam.
Lan işinize bakın, tiyatro mu oynuyor?
Abi yalnız söylemeden edemeyeceğim. Yani bir gömlek bu kadar mı yakışır bir insana ya?
Murat yemin ederim bak seni.
Abi o şalı bir gün bana da ver de ben de takayım. Yer mi?
Aslında bende bir çanta var ya. Nasıl gider biliyor musun bu kıyafetine?
Çoban yıldızım benim. Kurban
Gözünü seveyim bırak ya. Bırak Allah'ını seversen bırak ya. Bu ne ya? Gözünü seveyim bırak ya. Allah Allah.
Çok fenasınız vallahi. Hüsnü abi.
Vay benim çoban yıldızım. Vah vah vah. Ben ona kıyamam ya.
Operasyon neredeyse yatıyormuş. Para çıkmamış ortaya.
Nasıl aldılar adamları?
Hüsnü abi dönüşte adamlara bir daldı. Her şeyi itiraf ettiler zaten.
Bir de o kılıkla yürüyerek gitmiş eve ha. Vah vah.
Geç. Bunlar yetmedi. Patron sizi mi saldı üstümüze?
Sen önce bir sakin ol bakalım.
Geç öyle, geç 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 geç. Ayrılın, geç öyle.
Hepiniz o tarafa geçin.
Nedir mesele?
Patron işimize topluca son verdi. Bu eli sopalı tipleri yolladı üstümüze. Onlar yetmedi siz. Sırada ne var?
Sen şöyle geç. Geç şöyle, geç şöyle, geç şuraya.
Biber gazı ve cop yok mu?
Geçin şöyle, geçin.
Sana sakin ol dedim değil mi? Sakin ol.
Alo?
Halloldu mu şimdi her şey?
Bir de cinayet soruşturmamız var. Sonra şu kayıp vakası.
Daha işimiz çok yani.
Ne? Çok mu kötü Nuran? Ağlama kızım, bir sakin ol. Emre nasıl?
Fırat çok fena, artık ilaç da kâr etmiyor.
Çabuk hastaneye gidin, ben de geliyorum. Emir, üstünde ne kadar para var? 5-10 lira falan olması lazım. Hastane şehrin diğer ucunda. Allah kahretsin be! Al abi.
Fırat, benimle gel. Abi ben gidiyorum.
Tamam fırlayın.
Tamam.
Fırlayın hadi hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Tamam abi. Tamam mı? Çıktınız mı yola? Taksiye bin. Yanında para var mı? Sesler. Polis aracındayım. Yok be Nuran. Ters bir şey yok. Ya vallahi alınmadım gözaltına. Polis getiriyor beni hastaneye. Ne yapsın kızcağız? Böylesine pek alışık değil.
Yavuz, bak aslanım. Sizin kara kaplı ne der anlamam. Umrumda da değil. Bul bir yolunu. Kitabını uydur. Ne yaparsan yap. Bu çocuk burada bakılacak.
Tabii ki abi.
Yalnız benim sigorta primlerim birkaç aydır yatmıyor. Ben de yeni öğrendim.
Sorun değil. Mevzuat ona bakmaz. En iyi tedaviyi sağlayacağız onunla, hiç merak etme.
Allah sizden razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Sen oğlanla ilgilen. Biz kocanla laflayalım biraz.
Kötü bir şey mi var?
Merak etme. Sen Emre'yle kal.
Tamam.
Yanlış anlamazsan bir şey söyleyeceğim. Sen ne biçim polissin be abi?
Boş ver. Hepimizin ön yargıları var. Bizim oraya geliş sebebimiz başka. Bir cinayet soruşturması.
Umut Bey mi?
Tanışıyor muydunuz?
Evet. Bu sabah öğrendik. Daha dün konuştuk.
Şantiyeden ihbar almış. Soruşturma açacakmış.
Biliyorum. İhbar yapan benim komiserim.
Bak ne diyeceğim. Ben merkezde bir çay ısmarlayayım sana.
Aha. Savcıyla konuşacağını söyledi bana en son.
Konuşmadan da öldü.
Şu kaybolan işçi arkadaşınız Üzeyir. O geceye dönelim Fırat. Yanında en son olarak kimler vardı?
Hidayet, eski şantiye şefi.
İyiyiz çok şükür. Oğlan da iyi. Çok ilgilendi doktorlar sağ olsun. Birkaç ay tedavi olursa kroniğe dönüşmezmiş astımı. Öyle dediler. Temelli kurtulacak Allah'ın izniyle.
Ali itfaiye nerede kalmış? Ha?
Açılın, açılın, geri çekilin. Geri çekilin dedim, geri çekilin. Geri çekilin.
Fırat abi.
Kaç kişi var içeride?
Ne Fırat?
Bilmiyoruz komiserim, bilmiyoruz. Kaç kişi var?
Açılın geri. Sakin, hadi, hadi.
Fırat abi. Geri çekilin dedim, geri çekilin. Fırat abinin barakası bu.
Fırat mı?
Fırat içeride.
Abi ben
Dur oğlum, saçmalama. Saçmalama.
Fırat abi.
Saçmalama oğlum, dur, ne yapıyorsun ya?
Abi içeride tüp var.
Dur oğlum, dur, saçmalama, acele etme.
Fırat abi. Abi içeride tüp var.
Oğlum tüp var diyorlar içeride. Nereye gidiyorsun?
Fırat abi. Yardım edin.
Açıl geri, açıl.
Fırat abim içeride. Yardım edin. Fırat abi. Fırat abi.
Fırat abi. Yaklaşmayın, daha fazla patlayıcı olabilir.
Kaza mı bu Ali?
Değil Rıza baba. Zincir koymuşlar.
Zincir mi?
Zincir koymuşlar.
Yabancı birilerini gördünüz mü?
Hayır komiserim, görmedik. Komiserim yok.
Buralarda dolanan şüpheli gibi birileri.
Yok, görmedik. Onlar yaptı. O şerefsizler yaptı abi. Onlar öldürdü abimi.
Tamam oğlum, tamam.
Onlar yaptı abi. Onlar yaptı. Ya adamlar gelip zincir vurmuş. İçeriye benzin dökmüş. Biriniz de görmediniz mi be?
Görsek boş durur muyuz be? Arkadaşımızı yakacaklar. Biz oturup izleyeceğiz öyle mi? Sen ne sandın bizi komiser?
Ben bugün bu adamın karısıyla konuştum. Çay içtim karşılıklı. Çocuğunu kucağımda taşıdım. Ona ne diyeceğim ben baba? Fırat'ın karısına, oğluna ne diyeceğim ben?
Efendim?
Amirim, Kamil'in yerini tespit ettik.
Neresi Aylin?
Eski demir çelik fabrikası yakınları.
İzlemede kal Aylin. Temasta ol bizimle, tamam mı?
Anlaşıldı, tamam.
Kamil'in yerini biliyoruz.
Neyi bekliyoruz Rıza baba?
Tamam. Sen iyi misin? Ha?
Bunu yapanları bulana kadar değil.
Tamam.
Savcı yola çıkmış.
Kıpırdama, çık dışarı!
Murat dikkat!
Tamam tamam.
İn aşağı in. Gel buraya. Dön.
Dur! Dur!
Burası tamam.
Ben şimdi ne yapacağım? Fıratsız nasıl yaşayacağım?
Bir de oğlum var Nuran, unutma. Onun için toplayacaksın kendini. Hem kendin için hem onun için.
Baban gitti Emre.
Nereye?
Uzağa.
Gelmez mi?
Gelmez. Babalar bazen gider. Bazen geride kalanlar, çocukları yani, senin gibiler, daha iyi, daha güzel şeyler yaşasın diye çok sevmelerine rağmen hiç istemedikleri halde çocuklarını bırakıp gitmek zorunda kalırlar. Senin baban öyle biriydi. Onun gibilerine aslan gibi adam derler. Duydun değil mi bu lafı?
Duydum. Ne olacak şimdi?
Hiç. Tedavin devam edecek. Büyüyeceksin. Tıpkı baban gibi olacaksın. Aslan gibi adam.
Tamam.
Nuran, Fırat'ın patronu Aydın Bey ve yeni şantiye şefi seni görmek istediler.
Başımız sağ olsun kızım. Çok üzgünüz. Acını hafifletmeye gelmedik buraya. Acını paylaşmaya geldik.
Melek?
Efendim Aylin.
Ters bir zamanda aradım herhalde. Kapatıyorum.
Yok canım, masajdayım, söyle.
Melek, sesin gelmiyor. Bu alet de kafayı yedi iyice. Ses gelmiyor. Alo Melek, neredesin?
Masajdayım dedim ya Aylin.
Neredesin?
Of.
Hoparlörü açsana, açsana hoparlörü.
Melek neredesin?
Mesut'la masajdayım Aylin. Ne oldu? İhbar falan mı var?
O ne ya?
Ne?
Tamam oldu, ben sonra arayayım o zaman.
Saatler olsun.
Çok güzel. Ne oldu ya?
Siz ikiniz amma esneyip durdunuz ha. Dün gece uyumadınız mı hiç?
Aylin.
Muratçım. Ya promosyondan kazandım canım kardeşim. Benimle masaja gelir misin?
Gelmez miyim abi? Ayıpsın. Sen iste ben bile masaj yaparım sana.
Şşt, ulan siz nereden? Şşt, sen mi söyledin Melek?
Ya manyak mısın ya?
İnsan bizi de çağırır Melek Hanım.
Abi uzak doğulu kızlar yapıyormuş masajı, doğru mu?
He?
Oğlum uzağa gitme. Gel yakın doğuya. Mesela ben 10 yıldır Harputlu Hamza'ya kese attırıyorum. Karaköy hamamında baş tellak.
Baş derken?
Evet, tellak başı. Bir açıyor kılıçları. Oh! Oh! Oh!
Toplantı odasında çocuklar, hadi biraz çabuk.
Geldim Rıza baba.
Burada konuşsaydık 2 dakika ya.
Kaç kaç.
Kötü yemiş. Hadi kaldırın hadi.
Murat, Ali ile aşağı indin arkadaşı. Ambulans çağırın hadi.
Tamam. Ambulans yolda. Sık dişini.
Boş bulundum komiserim.
Yardım edin.
Tamam tamam, olan oldu.
İyi misin kardeşim?
İyiyim. Murat duyuyor musun?
Evet abi.
Balkondan girebilir misin?
Denerim.
Tamam. Ali'ye de söyle pencereyi gören bir yer seçsin.
Duydun mu?
Tamam abi.
Yapma. Hadi.
Görüşüm var, alıyorum.
Sen de Ali.
Tamamdır.
Hadi çabuk çıkın.
Çıkın çıkın çıkın.
İyi misiniz? Var mı bir şey?
Nerede?
Balkonda.
Geçin.